Yazılım fikirlerinden herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki bölümde halihazırda masaüstü uygulamalarına giriş yapmıştık. Bu bölümde ise forma eklemiş olduğumuz araçların bir takım özelliklerini inceleyeceğiz. Ve bu özelliklerle beraber formlarda kullanmış olduğumuz araçlarda bir takım basit form olaylarını gerçekleştireceğiz. Form olaylarını açacak olursak eğer, C Sharp programlama dili özünde olay güdümlü bir dil olduğu için forma dahil etmiş olduğumuz herhangi bir aracın eventlarını yani olaylarını düzgün bir şekilde yönetmemiz gerekiyor. Örneğin forma bir buton eklediğimizde butonla etkileşim kurduğumuz andan itibaren bu etkileşimle beraber ne gibi bir sonucun almasını istiyorsak aslında olay dediğimiz yani event dediğimiz kavram burada devreye giriyor. Az sonra oluşturacağımız boş bir masaüstü uygulamasında basit form olaylarını ele alacağız. Ardından oluşturmuş olduğumuz projeye birden fazla form nasıl eklenilir ve eklemiş olduğumuz bu formu başlangıçta nasıl çalıştırabiliriz, bunlara değineceğiz. Ve son olarak forma eklemiş olduğumuz araçların bir takım özelliklerini kullanacağız. O yüzden yine hazırsanız boş bir Windows Form Application yani masaüstü uygulaması oluşturarak işlemlerimize başlayalım. Tanımlamış olduğumuz Windows Form projesi içerisinde bir takım araçları kullanabilmek adına Toolbox'ı genişlettikten sonra buradan Toolbox'ı sabitliyorum. Ardından formun içerisinde kullanacağımız bütün araçların listesi doğrudan karşımıza çıkıyor. Bu araçların içerisinde ilk olarak bir buton aracı kullanacağım. O yüzden sürükleyip bıraktığım anda buradaki butonu doğrudan Form bir içerisinde kullanabiliriz. Ve bu butonun ne gibi özellikleri var? Görüntülemek istiyorsak sağ alanda bulunan Properties penceresini genişlettikten sonra dahil etmiş olduğumuz bu butonun bütün özelliklerine ulaşabiliyoruz. Örneğin baktığımızda bu butonun Name, Auto Size, Back Color, Background Image, alt tarafa doğru iniyorum, Text gibi birçok özelliği mevcut. Buradaki özelliklerden en fazla kullanacaklarımız örneğin Name ve Text property'leri. Buradaki Name property'si aslında dahil etmiş olduğumuz butonu arka tarafta yani Code Behind'da çağırmak istediğimizde bu butonu temsil eden isim olarak karşımıza geliyor. Alt taraftaki text özelliği ise bu butonun doğrudan üzerinde yazılacak olan metinsel ifadeyi temsil ediyor. Örneğin biz bu name alanını değiştirerek eklemiş olduğumuz butonun ismini btn mesaj ver olarak değiştiriyorum. Değiştirmiş olduğum bu isimle beraber artık burada dahil etmiş olduğumuz buton bir isimli butonu btn mesaj ver ismiyle çağıracağız. Başında tanımlamış olduğum btn ise bunun bir buton olduğunu temsil ediyor. Örneğin biz burada label eklersek bunun ismini de yazılım standartı gereği L B L olarak değiştirebiliriz. Tabii ki bu olmazsa olmaz bir kural değil. Biz arka tarafta ulaşmak istemiş olduğumuz araçları kısaltmış olduğumuz isimle çağırdığımızda çok daha kolay ulaşmış oluyoruz. O yüzden tekrar Properties'i açtıktan sonra bu butonun üzerinde yazılacak olan metinsel ifadeyi de yine mesaj ver olarak değiştiriyorum. Slide'da da anlatmış olduğum üzere C Sharp'ı çok daha etkin kullanabilmemiz için Olayları çok iyi yönetebiliyor olmamız gerekiyor. C Sharp özünde event driven, yani olay güdümlü bir dil olduğu için buraya dahil etmiş olduğumuz herhangi bir araçla etkileşim kurmadan önce kendimize sormamız gereken iki adet soru bulunuyordu. Bunlardan ilki ne zaman yapılacak? İkincisi ne yapılacak? Bu soruların cevabını verdiğim takdirde biz çok daha kolay olayları yönetebiliriz. Bu yüzden örneğin eklemiş olduğumuz butonla beraber kendime şu soruyu soruyorum ilk etapta. Ne zaman yapacağım? Butona tıklandığında. Ne yapacağım? Mesaj kutusunda merhaba yazısını göstereceğim. O yüzden bu butonun veya herhangi bir aracın bütün olaylarını eklemiş olduğumuz araca tıkladıktan sonra Properties penceresi içerisindeki bu şimşek işareti, yani Event butonuyla beraber yönetebiliriz. Örneğin bu butonun ne gibi özellikleri var görüntülemek istiyorsak Event bölümüne geçtikten sonra bütün olayları görüntüleyebiliyoruz. Örneğin eklemiş olduğumuz bu butonun en çok kullanılan olayı click, yani tıklanma olayı olarak karşımıza geliyor. Ve ben burada click olayına çift tıkladığım anda doğrudan tanımlamış olduğumuz B T N mesaj ver isimli butonun event'ına, yani olayına doğrudan code behind üzerinden ulaşabiliyoruz. Ve burada kendime sormuş olduğum soruları tekrardan yazıyorum. Ve tanımlamış olduğum sorularla beraber bu soruları tekrardan cevaplıyorum. Ne zaman yapılacak? B T N mesaj ver click olduğunda. Ne yapılacak? Mesaj kutusunda merhaba yazısı görüntülenecek. Bu yüzden hali hazırda biz click event içerisinde olduğumuz için ben doğrudan messagebox nokta show metoduyla beraber içerisine metinsel olarak merhaba ifadesini yazdırıyorum. Ardından uygulamayı tekrar start verdiğimizde karşımıza gelen butonla beraber butona bir kez tıklıyorum. Tıkladığım anda mesaj kutusu içerisinde merhaba yazısını görüntüleyebiliyoruz. Burada kullanmış olduğumuz mantıkla beraber kullanıcıdan almış olduğumuz değeri ekranda gösterelim. Bu yüzden ilk etapta kullanıcıdan değeri alabilmek adına burada textbox isimli aracı dahil ediyorum. Daha sonra bu textbox'ın neyi ifade ettiğini belirtebilmek adına bir tane label kullanacağım. O yüzden label olarak arattırarak düz bir yazı ekleyebilmek adına label'ı buraya dahil ettim. Ardından label seçiliyken Properties penceresini açarak tekrardan bütün özelliklerin listesini görüntülüyorum. Buradaki name alanına herhangi bir müdahalede bulunmayacağım. Çünkü code behind tarafında label bir ile doğrudan bir etkileşimde bulunmayacağız. Sadece üzerine değiştirmek istemiş olduğum yazıyı dahil etmek istiyorum. O yüzden text properties'ini çift tıkladıktan sonra ad isimli metinsel değer ile değiştirdim. Daha sonra buradaki text box'ı seçerek ardından properties'i açıyorum. Text box ile arka tarafta, yani code behind tarafında bir etkileşim kuracağım için name alanını doğrudan düzenliyorum. Bu yüzden T X T ad olarak değiştirdikten sonra doğrudan buraya girilen değer ile Bir etkileşim kurabilmek adına yine bir butona ihtiyacımız var. Bu yüzden butonu sürükleyip alt tarafa dahil ettim. Butonun da yine text özelliğine karşıla olarak değiştiriyorum ve name özelliğine B T N karşıla olarak düzenledim. Ardından burada eklemiş olduğumuz butonun click event'a ulaşacağımız için az önce göstermiş olduğumuz event bölümünden ulaşabildiğimiz gibi Form birin içerisine dahil etmiş olduğumuz herhangi bir aracın en çok kullanılan olayına, yani event'ına doğrudan gidebilmek adına o araca iki kez tıklamamız gerekiyor. Örneğin butona çift tıkladıktan sonra bu butonun en çok kullanılan event'ının click olduğunu görebiliyoruz. Burada da yine kendimize sormamız gereken iki adet soru bulunuyor. Burada da kendimize yöneltmiş olduğumuz sorularla beraber ilk etapta ne zaman yapılacak? B T N karşıla click olduğunda ne yapılacak? T X T ad içerisindeki değer mesaj kutusunda gösterilecek. O yüzden ilk etapta T X T ad içerisindeki değeri bir değişken içerisine doğrudan göndermek istiyorum. Bu yüzden string tipte ad isminde bir değişken oluşturup form bir içerisinde tanımlamış olduğumuz T X T adın text özelliğini doğrudan tanımlamış olduğumuz değişken içerisine aktarmamız gerekiyor. Bu yüzden T X T adı çağırdıktan sonra bütün özelliklerine ulaşabilmek adına nokta ifadesini kullanıyorum. Noktaya bastıktan sonra örneğin text box'ın en çok kullanılan property'lerin başında yıldız ifadesi bizi karşılıyor. Bunlardan bazıları text, name, location, anchor ve enable gibi özellikler olduğunu görebiliyoruz. Biz burada text box'ın değerini yakalayabilmek adına text özelliğine ulaşmamız gerekiyor. Bu yüzden T X T adın text özelliğini alarak ad isimli değişken içerisine aktarıyorum. Ardından messagebox nokta show ile beraber ad isimli değişkeni doğrudan tekrar kullanıcıya göstermiş oluyoruz. Ardından yine start'ı verdiğimizde bu sefer text box içerisine bir değer girmem gerekiyor. Örneğin Fatih değerini girdikten sonra karşılaya bastığım anda girmiş olduğum değeri doğrudan mesaj kutusu içerisinde görebiliyorum. Örneğin tanımlanan iki adet sayının toplamını yine mesaj kutusunda göstermek istersek bu sefer iki adet text box'a ihtiyacımız var. Bu yüzden yine toolbox içerisinde ilk etapta bir tane label alıyorum. Ardından bu label'ın Properties penceresini açarak doğrudan özelliklerinden text özelliğine sayı bir olarak değiştiriyorum. Daha sonra kontrole basılı tutarak bu sayının bir kopyasını alt tarafa gönderdim. Ya da isterseniz kontrol C ve kontrol V diyerek bir kopyasını doğrudan yapıştırabilirsiniz. Burada tanımlamış olduğumuz diğer kopyanın yine text özelliğini bu sefer sayı iki olarak değiştiriyorum. Yine burada tanımlamış olduğumuz label'lar bizim için sabit alanlar olduğu için Name property'lerine müdahale etmek zorunda değiliz. Sayı biri temsil etmesi adına bir tane text box kullanmam gerekiyor. O yüzden doğrudan toolbox içerisinde text box olarak arattırdıktan sonra text box'ı buraya gönderiyorum. Ardından ikinci sayı için bu text box'ın bir kopyasını almam gerekiyor. Bu işlem için de yine kontrole basılı tutarak bir kopyasını sayı ikinin hemen yanına dahil etmiş oldum. Tabii code behind'da buradaki text box bir ve text box ikinin değerlerini doğrudan yakalamam gerekli olduğu için biz tanımlamış olduğumuz text box'ların name özelliklerini değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden buradaki text box seçiliyken name alanına gelerek bunun ismini txt sayı bir olarak ve ardından ikinci text box'ın name özelliğini de txt sayı iki olarak değiştiriyorum. Ardından toplama işlemini gerçekleştirebilmem için bir tane butona ihtiyacım olduğundan dolayı buradan butonu sürükleyerek doğrudan form bir içerisine dahil ediyorum. Ardından daha önce yapmış olduğumuz işlemlerde olduğu gibi yine butonun name özelliğini bu sefer btn topla olarak değiştirip üzerinde yazılacak olan metinsel ifadeyi de topla şeklinde düzenliyorum. Ardından toplaya çift tıkladıktan sonra topla isimli butonun click event'ına gidiyoruz. Burada da yine kendimize sormamız gereken ilk soru ne zaman yapılacak? B T N topla click olduğunda ne yapılacak? Textbox birin değeri ile textbox ikinin değeri toplanıp mesaj kutusunda verilecek. Bu yüzden yine ilk etapta textbox bir ve textbox ikinin değerlerini ayrı ayrı değişkenler içerisinde saklamak istiyorum. Yapılacak işlem aritmetik işlem olduğu için string içerisinde buradaki değerleri tutamam. Çünkü daha önceki derslerde de bilmiş olduğunuz üzere metinsel ifadeler aritmetik işlemlerde kullanılmıyor. Bu yüzden integer tipte sayı bir isminde bir değişken tanımlayarak textbox'ın text özelliğini sayı bir içerisine aktarmam lazım. Txt sayı bir olarak arattırıp ardından text özelliğini doğrudan sayı bir içerisine aktarmak istiyorum. Ancak burada bir hatayla karşılaşıyoruz. Hatanın sebebine bakacak olursak eğer, hatanın alt tarafında cannot implicitly convert type string to int, yani doğrudan string bir ifadeyi int'e çeviremem hatası olduğunu doğrudan görebiliyoruz. Bu yüzden burada yakalamış olduğumuz metinsel ifadeyi convert sınıfını kullanarak integer'a dönüştürmemiz lazım. O yüzden buradaki ifadeyi sildikten sonra convert to int otuz iki ile beraber txt sayı birin text'ini alıp doğrudan integer'a dönüştürmesini istiyorum. Aynı işlemi sayı iki için de gerçekleştirmemiz lazım. Oluşturmuş olduğumuz değişkenlerden sonra toplamı bünyesinde barındıran sonuç isimli bir değişkene ihtiyacım var. Bu yüzden yine integer tipte sonuç isminde bir değişken tanımlayarak sayı bir artı sayı iki değerinin toplam sonucunu sonucun içerisine aktarıyorum. Son olarak da yine message box nokta show metoduyla beraber sonucu ekranda gösterilmesini istiyorum. Ancak burada da almış olduğumuz hata doğrudan message box show bünyesinde string bir tip beklediği için ve bizim tanımlamış olduğumuz sonuç isimli değişkenin tipi integer olduğundan dolayı doğrudan bir hata alıyoruz. Ancak buradaki rakamsal değeri biz her halükarda metinsel olarak da kullanabildiğimiz için sonuç isimli değişkenin sonunda nokta toString metodunu kullanıyorum. Yani burada tanımlamış olduğumuz integer sonuç aslında metinsel olarak message box show içerisine gösterilmesini belirtmiş olduk. Bu işlemin ardından tekrar start'ı verdiğimizde ilk etapta sayı bir, ardından sayı ikiyi giriyorum. Toplaya bastığım anda on sekiz olarak toplamı sonucunu görebiliyoruz. Burada öğrenmiş olduğumuz konularla beraber dilerseniz siz de dört işlemi doğrudan gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada toplamda dört adet buton tanımlayarak girilen sayı bir ve sayı ikinin değerini toplaya bastığımız zaman toplama, çıkarmaya bastığımız zaman çıkarma, çarpmaya bastığımızda çarpma ve bölmeye bastığımızda da bölme işlemlerini tanımlayabilirsiniz. Yani basit bir hesap makinesi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Burada gerçekleştirmiş olduğumuz işlemlerle beraber oluşturmuş olduğumuz projelere birden fazla form dahil edebiliriz. Bu işlemi tanımlayabilmek adına Solution Explorer'ı genişlettikten sonra hali hazırdaki oluşturmuş olduğumuz projeye sağ tıkladıktan sonra ardından Add ve daha sonra New Item bölümünü seçiyorum. Burada karşımıza gelen bölümler içerisinden Form, yani Windows Form'u seçtikten sonra alt tarafta bu formu ayrıca isimlendirebiliriz. Fakat ben burayı şu an için isimlendirmeden doğrudan Add butonuyla beraber bu projeye yeni bir form ekliyorum. Tekrar Solution Explorer'ı açtıktan sonra burada dahil etmiş olduğumuz formların bütün listesini görebiliriz. Fakat Start'ı verdiğimizde bizim için tanımlı olan Form birin açıldığını görüyoruz. Ancak bizim burada eklemiş olduğumuz Form ikinin açılmasını istiyorsak bu sefer yine Solution Explorer içerisinden program nokta C S'ye müdahale etmem gerekiyor. Program C S'yi açtığım anda burada bizi karşılayan main metodu içerisindeki application run isimli metot içerisine doğrudan müdahalede bulunabiliriz. Burada baktığımız zaman uygulama çalıştığında doğrudan Form biri ayağa kaldırılmasını söylüyor. Ancak biz burada Form iki tarafından çalıştırılmasını istiyorsak burayı Form bir yerine Form iki olarak düzenliyorum. Ardından tekrar start'ı verdiğimizde oluşturmuş olduğumuz Form ikinin açıldığını görüyoruz. Bir sonraki derste burada oluşturmuş olduğumuz Form ikide bir takım işlemler gerçekleştireceğiz. O yüzden bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.